Sana Meryem'den uzak duracaksın demiştim. Sana bu işin peşini bırakacaksın demiştim. Kendin istedin.
Meryem çekil. Meryem!
Çekil Meryem.
Çek tetiği. Çeksene.
Bu herife kendini siper mi ediyorsun? Onun için mi?
Meryem! Dur. Dur kal orada. Güçlü kal. Abi. Kal dedim sana. Meryem. Bırak onu, çekil önümden.
Sen...
Çekecek miydin lan o tetiği? Ha? Çekecek miydin o tetiği?
Ya durun! Yeter! Yeter durun artık yeter!
Ne alakan var senin Meryem'le?
Sen kimsin de bana bu soruyu sorabiliyorsun lan? Aklınızca bana tuzak mı kuruyorsunuz siz?
Sen hiç anlamamışsın olayı. Sana değil. Meryem'i benden uzak tutmak isteyen kimse, onu tehdit eden, öldürmeye çalışan kimse ona kurdum. Ama ne tesadüftür ki sen geldin. Hem de kendi ayağınla. Ne ilişkin var senin Meryem'le evini gözetleyecek kadar? Ha? Evin içinde beni görünce silahla basacak kadar, gelip burada hesap soracak kadar ne ilişkin var? Söyle! Kimsin sen?
Sana bu kızdan uzak durmanı söylemiştim.
Yeni değil bu. Bunun öncesi var. Sen yangında da buradaymışsın.
Cevap ver. Cevap ver yeter artık bitsin artık her şey cevap ver!
Daha dün burası olay mahalliydi. Biri seni öldürmeye kalktı. Ben onun kim olduğunu bulmaya geldim. Onu bulmak için geldim. Daha önce bu evde senin canına kim kastetmişti? Ha? Bu olayda da şüpheli sensin. O yüzden geldim.
Ne oluyor burada?
Ha, komiser, Savaş Sargun'u tutukla. Haneye tecavüz ve görev başındaki memura mukavemet.
Hangi kanıta göre?
Ne demek hangi kanıta göre? Sen karşında kim var zannediyorsun? Amirin duruyor karşında. Amirinin emrine göre.
Sayın Başsavcıyı arayayım ben isterseniz. Bakalım o ne diyecek? Buraya sabah bakıldı. Parmak izleri veri tabanında kimseyle eşleşmedi. Görüntüler de ortada yok. Sizin baktığınız davalarda sık karşılaştığımız bir durum.
Pişman olacaksın.
Haneye tecavüz diyorsunuz. Hane sahibi burada. Meryem, zorla mı girdi bu adamlar içeriye?
Hayır.
Saldırı? Kim kime saldırdı?
Savaş Sargun bana saldırdı.
Kaldır kollarını.
Burcu ne yapıyorsun?
Karışma. Silahlı olan sizsiniz. Hane sizin haneniz değil. Koruyacağınız biri, bir tanıdığınız var mı? Anneniz, kardeşiniz, karınız, çocuğunuz. Var mı?
Göstereceğim sana.
Neyi göstereceksin ya sen?
Sen karışma, çık dışarı.
Herkes çıksın dışarı.
Benim hesabım bitmedi. Cevap vereceksin sorularıma.
Haklı durumdasın, bozma. Senin yüzünden boşu boşuna amirime karşı gelmiş olmayayım.
Teker teker, teker teker hepinizle görüşeceğiz. Hepinizle teker teker görüşeceğiz.
Siz ne yapıyorsunuz? Selma aramasa, ben gelmesem, benim yerime başkası gelse ne olacaktı? Ne oldu burada? Meryem?
Burcu. Gel dışarı, ben anlatacağım sana. Gel Selma sen de gel. Hadi dışarı çıkalım.
Ben bir çocuğa bakayım.
Ne yapıyorsun sen? Ne yaptığını sanıyorsun?
Ne demek ne yaptığını sanıyorsun? Seni korumak için ne gerekiyorsa onu yapıyorum.
Neyi koruyorsun sen? Kimi koruyorsun? Evime gizlice girerek mi yapıyorsun bunu? Ben senden yardım istedim mi he? Benden uzak dur demedim mi ben sana?
O herifin silahının önüne atlarken sordun mu bana? Bir daha sakın.
Öyle bir duruma sokmazsan ben de zorunda kalmazdım.
Zorunda da kalsan, mecbur da olsan yapmayacaksın.
Karışma dedim ben sana. Uzak dur! Anladın mı? Tuzak kurmak falan ne demek?
Ne işi var o herifin seninle? Ha? Derdi ne? Bu ne bu özel ilgi alaka?
Git. Savaş git.
Bugünden sonra işler değişti. Ben o herifin olayını çözdüm. Bundan sonrasını da elbet söker alırım. Yol yakınken gel söyle bana. Senin bu herifle...
Çık. Çık yoksa daha fazla sinirlerim kaldırmayacak artık. Çık.
Şimdi değilse bugün yarın. Ama sonuna geldik.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.